Evet arkadaşlar, şimdi Metin 2'ye yeni bir güncelleme duyurusu geldi. Bakalım nasıl bir içerikmiş. Kendi düşüncelerimi anlattım bu etkinlik hakkında. Bakın, büyük bir güncellemesi olan Tyranny of Aamon yepyeni bir bölgeyi keşfetmeni sağlayacak. Ay Gölgesi Vadisi 2025 kışında karanlık kapılarını açacak. Seninle kılıcını yarıştırmak için bekleyen sayısız yeni düşman ve dünya patronunun yanı sıra keşfedilmeye hazır bilinmeyen zindanlar ve yok etmen gereken yeni metin taşları var. Yepyeni malzemelerden hayal bile edilemeyecek güçte silahlar ve ekipmanlar oluşturabilirsin. Hem de benzersiz yeni bir efektle. Şimdi bu etkinlik hakkında bir düşüncem var arkadaşlar. 8 Ekim ile 5 Kasım arasında ne var ne yok başlığı altında Yama 25.2 için özel bir bölüm bulabilirsin diyor. Buradan benim anladığım ne biliyor musunuz? Bu etkinliğin bir aşaması, yani Cadılar Bayramı'na özel olan aşaması 8 Ekim'de başlayacak, 5 Kasım'da bitecek. Yani aynı Asmedos eventi gibi belirli periyotlarla gelen bir event olacak. Ne var ne yok ödülleri zaten biliyorsunuz. Asmedos eventinde mesela kalkan üretince bir tane kalkan veriyor. Ne var ne yok şöyle aşağıda mektup şeklinde bir kalem üstünde, mektubun üstünde kalem olan bir yerden tıklayıp açabiliyorsun oyun içinden, oyun client'inden. Orada belli görevler var. Bunları yapman gerekiyor. Nasıl Asmedos sadece aktifken bu görevler o sekmede aktif oluyor. Bu da aynı şekilde belirli aralıklarla gelen bir event olacağını düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde ama kalıcı bir haritada geleceğini düşünüyorum. Yani bu konsept bir event olacak. Cadılar Bayramı, zaten Cadılar Bayramı konsepti var gördüğünüz gibi baktığınız zaman. Belki de Yutnori eventi hiç gelmeyecek ve sadece bu event gelecek. Sonrasında da yeni bir harita açılacağını düşünüyorum. Burada ne diyor? 8 Ekim'de güncelleme hakkında genel bilgiler. 8 Ekim'de zaten çok net bir şekilde anlatacak her şeyi. Yeni bölge Ay Bölgesi Vadisi. Dediğim gibi burası Yohara gibi yeni bir kıta olabilir. Bunun içinde yeni zindanlar, yeni patronlar ve av bölgeleri olabilir. Bu kalıcı bir map olacak. Ama ayrıca bir tane de geçici Asmedos tarzı bir event geleceğini düşünüyorum. Benim bakış açım bu yönde. Burada yeni ay ışığı silahları diyor. Ben bu yeni ay ışığı silahlarının yılan silahından daha iyi bir silah olacağını düşünmüyorum açıkçası. Böyle bir beklentim yok. Çünkü zaten yeterli yılan silahları. Bunun bir ara level silah olacağını düşünüyorum. Çünkü son güncellemelere baktığımızda sürekli olarak oyuncuları, üst seviye oyunculara yetiştirmek için bir takım güncellemeler geliyor. Yani amaç bu oluyor ama yeterli güncelleme gelmiyor. Örneğin en son bir zırh güncellemesi geldi. Amaç güzel. Tamam. Yılan zırhı yapamayan oyuncular için ara bir zırh getirmişler. Ama işleyiş olarak ve etki olarak güzel bir zırh değildi. Verimli bir zırh değildi. Yine aynı şekilde daha hızlı şampiyon nasıl olunur? Nasıl alttan gelen oyuncular üst seviye ekipmanlara ulaşabilir gibisinden bir mantık görüyorum ben burada yine. Yine bir konsept event Asmedos gibi olabilir. Belirli aralıklarla açılır. Belirli aralıklarla oyuna gelir. Senede 2 kere 3 kere gelebilir. Yeni zindanlar.
Patronlar ve av bölgeleri, bunların kalıcı olacağını düşünüyorum. Bu eventten ziyade bambaşka bir olay olacağını düşünüyorum. Yeni ekipmanlarda da yeni bir ayakkabı, kolye, küpe geleceğini düşünüyorum. Bunların farmlık değil, VS'lik olacağını düşünüyorum. Tamamen VS'lik olacağını düşünüyorum. Yeni sistemler, paralı asker gibi sistemler gelebilir. Oyuncuların biraz oynayışını biraz daha rahatlatacak. Pasif farmlar gelebilir. Paralı asker gibi. Canavar kartı sistemi gibi sana bonus veren kalıcı sistemler gelebilir. Sonra burada başka bir önemli nokta vardı yayında tartıştığımız. Bakın burada diyor ki her hafta sana yeni içerikler gösterileceği dahili bir test sunucusuna erişim sağlayacaksın. Yani bütün oyuncular eskiden olduğu gibi test sunucularına giriş yapabilecek. Bu çok güzel bir şey. Yani sadece ambasadorlar girmesin. Adamlar kendi ekip arkadaşlarıyla bilgi paylaşabilir. Kendisi çıkarına kullanabilir bu bilgileri. O yüzden herkese eşit zamanda açılsın. Yani eskiden ne oluyordu? Lyca'da nerf gelmeden önce bir test serverı açılmıştı. Herkes girebiliyordu. O tarz herkesin girebileceği bir test server olursa herkes kendi deneyimlerini kendisi öğrenebilir. Böylelikle bir oyuncu kesimi erkenden bilgiye erişemez. Bu güzel olur. Herkes eşit olur. Güzel bir şeydir eşitlik. Burada çekilişler bilmem neler var. Bunlar beni pek ilgilendirmiyor. Yani çekiliş bize çıkmaz. Ayrıca zaten Türkiye'ye gönderim yapmayacaklarmış. Sadece yani birinci olursan sadece bilgisayarı gönderecekler. Yani o da zaten binlerce oyuncu arasında birinci çok yani olma ihtimali olmadığı için çok da buralara bakmıyoruz. Bunları göndermeyeceklermiş. Yani şunlar mesela size çıksa Türkiye'ye göndermeyeceklermiş. Neden? Bilmiyorum. Ukrayna'yı anlarım. Savaş bölgesi biraz daha izole bölgeler. Ama Türkiye'ye göndermeme sebebini anlayamadım. Bilmiyorum. Belki de gümrükte falan bir sıkıntı çıkıyordur. Şimdi gelelim şu videoya arkadaşlar. Şu videoya da bir bakalım. Şu videoya baktığım zaman ben ne görüyorum? Bir, Cadılar Bayramı konsepti. Yani dediğim gibi Asmedos gibi bir event olabilir bu. Bakın %100 demiyorum. Ama Asmedos gibi bir event olabilir. Yani Cadılar Bayramı konsepti var şurada. Yani bambaşka bir map gibisinden değil. Kalıcı bir map gibisinden değil. Ama kalıcı bir map de geleceğini düşünüyorum. Ama sonra geleceğini düşünüyorum. Yani 8 Ekim ile 5 Kasım arasında geçici bir event olacağını düşünüyorum. Ve bu event Asmedos gibi belirli periyotlarda geleceğini düşünüyorum. 5 Kasım'dan sonra da yeni bir kıta geleceğini düşünüyorum. Yani orada yeni zindanlar, yeni patronlar olacağını düşünüyorum. Yohara'dan bağımsız mı olur bilemiyorum. Ama Sungma buff'ı veriyorlar Twitch drop'larda. Herhalde bu geçici event Yohara'dan bağımsız olur. Kalıcı zindanlar Yohara'nın bir sonraki map'leri olur diye düşünüyorum. Şimdi ben buraya baktığımda bir mezarlık konsepti görüyorum. Cadılar Bayramı konsepti görüyorum. Ateş motifleri ve karanlık motifleri görüyorum. Karanlık motiflerinden kastım şuradaki karanlık kısmını çağrıştıran mor amblemler. Yani mesela bir slotun üstüne tıkladığımızda burada da böyle bir aynı bu renkte mor amblem çıkıyor. Yani metin taşları var. Çok güzel. Yeni bir harita, yeni metinler. Çok güzel. Buraya baktığım zaman burası bence kalıcı map olacak. Burası bu gösterilenler kalıcı map olacak. Çünkü metin falan var. Yeni gelen event Yutnori'nin yerine geleceğini düşünüyorum. Ve dediğim gibi Asmedos gibi bir geçici bir event olacağını düşünüyorum. Ve belirli periyotlarla geleceğini düşünüyorum. Bir de ayrıca yeni bir map geleceğini düşünüyorum ben. Bakın bu bence yeni gelecek eventin gate'i, kapısı, portalı, artık ne demek istiyorsanız. Nasıl Asmedos'ta böyle bir portal var. Burada da belirli zamanlarla açılan bir portal olacak. Bu bence geçici event. Az önce gösterdiğimiz karanlıklı yer ise kalıcı Ay Gölgesi Vadisi. Bakın burası tamamen farklı. Ben bunu yayında biraz daha değişik düşünmüştüm. Şu anda kavradım. Burası geçici event. Diğer taraf tamamen yeni bir map. Yani metinler de var, şeyler de var. Ama bu Asmedos gibi bir event olacak arkadaşlar. Bakın benim çıkarımım bu yönde. Bakın burada hazine var. Hazineyi koruyan bir şeytan var. Şeytan mı demek istersiniz artık? Hades mi dersiniz? Ne demek isterseniz. Öyle bir şey var. Ben bunu yayında biraz daha üstünkörü düşünmüştüm. Şu anda baktığım zaman ama tamamen algılayabiliyorum. Yani burası kalıcı bir map. Karanlık tılsım işleyecek. Karanlık motifleri var. Karanlık tılsımlar zaten fiyat arttı. Buradan yeni silahlar ve yeni ekipmanlar elde edilecek. Ekipman olarak VS'lik ayakkabı düşünüyorum. VS'lik kolye, VS'lik küpe düşünüyorum. Yayında bunu tamamen farklı algıladım. Şu anda biraz daha aydınlandım açıkçası. Burası ise dediğim gibi geçici Asmedos gibi olan event. Kafa var. Kapı var. Burası belirli dönemlerde açılacak. Asmedos gibi içine girebileceksin. Belki de yeni haritada olur. Belki de level sınırı 90 falan olur. Asmedos gibi. Herkes girebilir ama burada tamlık işlemeyeceğini düşünüyorum. Yani yeni kıta olmayacak burası. Asmedos gibi eski kıtada bir portal olacak. Bakın burası tamamen bambaşka bir yer. Hades var. Belki buradan ekipmanlar buradan elde edilebilir. Ay Vadisi'nden ise silahlar falan elde edilebilir. Burası Asmedos gibi bir harita olacak muhtemelen. Evet, tamamen şu anda kafamda oturdu bu durum. Demek ki 8 Ekim'de gelecek olan 5 Kasım'la 8 Ekim'de olan ne var ne yok olayı videonun ikinci partında gösterilen Hades olayı. Yani bu harita. Ay Gölgesi Vadisi kalıcı yeni bölge. Bakın kalıcı yeni bölge, yeni zindanlar, patronlar ve av bölgeleri ve metinler olacak. O ise burası arkadaşlar. Karanlık tılsım işleyecek. Buraya ateş tılsımı işleyecek gibi gözüküyor. Buraya muhtemelen ölümsüz artı karanlık işleyecek. Buraya da şeytan artı ateş tılsımı işleyebilir. Toprak olacağını düşünmüyorum. Ateş düşünüyorum ben açıkçası. Toprak olması benim daha çok işime gelir ayrıca. Çünkü Safir'de 500 tane karanlık tılsım var. 500 tane toprak tılsım var. Ayrıca benim Bagjanam'da da VS tılsımım artı 200 tılsım. Birazcık böyle toprak motifi de görüyorum ama ateştir muhtemelen. Hades sonuçta. Cehennem motifleri var. Burada da mezarlık motifi var. Evet, şu anda kafamda çok net oturdu. Yayındaki arkadaşlar umarım bu videoyu izliyordur. Yayında birazcık daha farklı düşünüyordum. Bu videoyu izliyorlarsa hemen atmak istiyorum bu videoyu. Şu anda daha iyi kafamda oturdu. Yayında birazcık ters bir bilgi verdim aslında. Burası sanki geçici bir map gibi düşündüm. Ama burası kalıcı bir map. Çünkü metinler var. Yeni bosslar bilmem neler. Yeni kıta diyor zaten buraya. Yeni bölge diyor. Yani yeni kıta, yeni bölge. Yeni zindanlar, patronlar ve av bölgeleri. Tamam. Ay Gölgesi Vadisi bizim kalıcı Yohara'nın ilerisinde var olacak veya Yohara'dan bağımsız bir kıta. Tamam, burayı algılayabildik. Bu event ise Yutnori'nin yerine gelecek event diye düşünüyorum. Burası aynı Asmedos gibi.
Belirli dönemlerde açılacak. 8 Ekim'de gelecek. 5 Kasım'a kadar devam edecek. Ne var ne yok ödüller olacak. Nasıl Asmedos'ta kalkan basınca kutsama veriyor. Kalkan üretince yeni kalkan veriyor. Burada da aynı sistem olacak. Ne var ne yok ödülleri diyor zaten. Ay Gölgesi Vadisi ise kalıcı bir map. Şu anda kafamda çok net oturdu. Bunu hemen videolayıp atacağız. Kısa bir video olacak. Zaten fazla bir bilgi yok. 8 Kasım'da, 8 Ekim'de daha fazla net bir bilgiyle sizlerin karşısına gelirim. Bu çekiliş olaylarına çok fazla girmeyeceğim. Bizim için önemli olan test serverına biz de girebileceğiz oyuncular olarak. Sizlerle beraber yayında birçok şeyi test ederiz. Geçici bir event geliyor. Asmedos gibi 8 Ekim'le 5 Aralık arasında. Ayrıca kalıcı bir map geliyor. Yohara'nın devamı olabilir. Yohara'dan bağımsız bir kıta olabilir. Karanlık olduğu çok bariz. Ölümsüz işleyebilir. Çünkü mezarlık motifleri var. Kuru kafa, mezarlık, dirilen ölüler falan gibisinden bir motif var benim gözlemlediğim. Karanlık olduğu zaten çok bariz. Yani şu motiflerden falan çok bariz. Karanlık tılsımları zaten birdenbire fiyatları uçtu şu anda. Çok güzel olacak bence. Yeni zindanlar, yeni şeyler, farmlar. Bu yeni kıta emin olun çok büyük fırsatlar olacak. İlk girenlerden olun, ilk deneyimleyenlerden olun. Yayında beraber deneyimleyeceğiz. Her şeyi göstereceğim. Burada da diyor ki 5 Kasım'a kadar oyunun yeni içerikleri ve bundan sonra neler olacağı hakkında detaylı bilgi sahip olacaksınız. Güncellemenin bugün değil Kasım ayının ilerleyen günlerinde yayınlanacağını lütfen dikkate alın. İşte Kasım ayında ben askere gitmiş oluyorum arkadaşlar. Bir aylığına askere gideceğim. Bu etkinliği kaçırmayacağım. Yani şu ateşli etkinliği muhtemelen şurada yazdığı gibi 8 Ekim'le 5 Kasım arasında olacak. Ama 5 Kasım'dan sonra şu yeni kıta gelecek arkadaşlar. Bu yeni kıtayı maalesef sizlere tanıtamayacağım. Çünkü askerde olmuş olacağım bir aylığına. Evet, bir aylığına biz burayı kayıp yaşayacağız. Keşke Aralık'ta falan gelseydi. Bilgiler edindikçe sizlere farklı analizler yapacağım. Zaten bir ay önce karanlıkla ilgili bir map geleceğini düşünmüştüm. Onunla ilgili bir, hatta karanlık olabilir, toprak olabilir gibisinden bir ay önce Safir'de bir stok yapmıştık. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kartlara koyarım. Burayla ilgili anlatabileceğim bu kadar. Yayındaki arkadaşlarımız kusura bakmasın. Yayında biraz daha ters bir mantık kurdum. Ama burada dediğim gibi bu video bu kadar. Kısa oldu, kusura bakmayın. Anlatacağımız şeyler bu kadarla kısıtlı. Yeni bilgiler eşliğinde sizlere tekrardan videolarla eşlik edeceğiz. Bu videoyu hemen editleyip hemen atmak istiyorum ki kimse bu bilgilerden mahrum kalmasın. VS yönünde bir silah olacağını düşünmüyorum. Farmla ilgili bir silah olacağını düşünüyorum. Yeni ekipmanların ise yani ayakkabı, kolye, küpe geleceğini düşünüyorum. Bunların ise VS'lik olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten Yohara'ya özel farmlık itemler var. Yeni sistemler ise dediğim gibi paralı asker gibi olabilir. Yeni sistemler canavar kartı gibi kalıcı bonuslar veren sistemler olabilir. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de eğer farklı düşünüyorsanız ya da katıldığınız konular, katılmadığınız konular varsa yorumlarda buluşalım. Beraber bir beyin fırtınası yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.